Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte başlıktan da anlayacağınız için oyuncak odamıza girip oyuncak avına çıktık. Hadi bakalım hemencik girelim. Bakalım hangi oyuncaklar var. Evet arkadaşlar, biz şu anda bir tane mutfağımız var bizim oyuncak. Şöyle benim şurama kadar geliyordu. Galiba ya da şurama falan. Aynen şurama falan geliyordu. Ona malzemeler buluyoruz. Acayip derecede çok malzemeler bulduk ama hep çanak çömlek. Hiç meyve sebze bulamadık <laughs> ve kaşık falan bulamadık arkadaşlar.
Ana bana bak. Ben.
O yüzden onu bulmaya geldik. Hadi o zaman hep birlikte başlayalım.
Hadi.
Evet, çok güzel oldu.
Hadi bu da yapacak.
Hadi çekelim bir daha çekelim.
Çıkın elini çıkartma.
Çektik. Hadi tamam. Şimdi oyuncak avına çıkabiliriz. Gördüğünüz gibi bayağı da dağıldı. Allah! Evet arkadaşlar, bir şey göstermek istiyorum şöyle.
Wow.
Kocaman kutu içerisinde bakın.
Ana ben çıkardım.
Evet, dur ate çekil bakalım ablacığım. Bakın tonlarca ama tonlarca oyuncak var yani. O kadar derece. Dur bakalım. Ay benim bakmama izin vermiyor çocuk. Mahvoldu. Çocuğum çık da birazcık ben bakayım. Çanak çömlek.
Vay ana.
İçlerinden garip garip şeyler de çıkıyor. Tam bir poşet çöp çıktı. Yani bunlar gibi kırılmış eşyalar falan. Bunları da çöplüğe ayırıyoruz.
Maymun.
Çöpleri nereye ayıralım?
Ana bak maymun içi.
Çöpleri, evet. Çöpleri şuraya ayıralım. Tamam mı?
Bu maymun.
Çöpleri buraya ayıracağız. Gel. Evet. Buraya biz 3 farklı ad koyduk arkadaşlar. Ya istersek küçük oda diyoruz, ya oyuncak odası diyoruz ya da çocuk odası diyoruz arkadaşlar. 3 farklı şey diyoruz yani. Evet. Kardeşim de bakın şöyle bir şey bulmuş.
Ama bu.
Bakın. Ata hadi gel oyuncak avına çıkalım.
Buldum. Bu ne?
Onu ben bulacaktım.
Tamam sen bul. Kaşık buldum. Hem de yeşil bir tane kaşık. Kalp. Arkadaşlarım. Kalpler. Bunu da oyuncak odasında yani burada buldum. Kalp de, ay kalp diyorum hala. Kaşık da buldum. Yani bakın şöyle açalım.
Ana!
Anam içine girmiş ama. Meyve sebze olarak da bunları bulduk.
Ana beni çıkar buradan.
Niye içine girdin ki Ata? <laughs>
Vay ana!
Benim bulduğumu bulmuş ya. Gerçekten ben şok. Şok. Allah. Ne yapıyorsun çocuk? Allah. Tekmeliyor beni. Arkadaşlar şuna bakar mısınız ya? Tekmeliyor beni. Bu arada kurulumumuz çok güzel arkadaşlar. Nereye kurduğumu görseniz şok olursunuz yani. O derece. Şöyle yukarı falan koysaydım var ya çok güzel olurdu. Şöyle. Bakın nereye kurdum.
Ana yengo kalalım.
Sandalyenin üstüne. Ata dur bakalım. Hemencik ben de arayacağım.
Ana böyle yaptı. Böyle yaptı.
Tamam. Tamam çık da ben de birazcık arayayım. Yocu. Ana ne buldun ne?
Bu oldu.
Ana çok garip bir şey buldu arkadaşlar bakın. Çok garip bir şey buldu Ata. Ben de arıyorum.
Aa!
Çıkartın beni buradan. Bir tane şöyle tavşanımız var. Bunun çizgi filmini bilenler bilir. Şöyle al bakalım.
Bu tartan.
Bu da çöp arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapılmaz. Çöp yerine atıyorum. Çöp. Evet çöp.
O değil.
Şöyle. Bakıyorum, bakıyorum. Bebek oldum ben. Akukuku, akukuku. Tarçın kokuyor. Sen ne buldun? Aa, Galatasaraylı topumuz. Biz Galatasaraylı olduğumuz için arkadaşlar.
Bakın Google'ı yaptım ben.
Evet, Galatasaraylı topumuz.
Ada sen de bunu bul. Tamam mı?
Tamam, ben de bulayım.
Çıkart beni.
Tamam. Hadi.
Arkadaşlar Ata dedi bunu bul, buldum bunu.
Hadi ya nerede?
Bir de bakın kaşık buldum.
Aa, ada biraz gitti.
Kepçe buldum, kepçe. Prenses nereye gitti?
Burada yukarıda.
Hani? Hani?
Burada bir yukarıda gitti. İşte ben yukarıya attım ben.
Bravo Ata.
Hayır ben yukarıya attım.
Tamam, nasıl alacağız şimdi? Sıkışmış. Ha, aldım. Atma bir daha bak. Zaten küçük. Yüzü de çok çirkin.
Buraya.
Hadi gir içine.
Aa, hayır.
<laughs>
Aa.
Çekeyim mi seni?
Çektim. Aa.
Oo. Tamam hadi çık.
Ada bak ben ne buldum. Buraya bakalım, buraya bakalım.
Böyle böyle böyle.
Aa, koku teyze.
Aa! Arkadaşlar o kadar girdim.
Abi bir koku teyze.
Bunu buldum.
Bak bu koku teyze.
Evet. Bir de o kadar girdim, bunu buldum. Ata ne yaptın be?
Koku, ben kokutum.
Tamam, tıkşın tıkşın. Ay. <laughs> Şöyle. 3, 4 tane çöp bulduk arkadaşlar.
Vay bir adam. Bir çayı.
Ay bir tane buldum. Arkadaşlar bu kaç?
Vay
Hayır. 2 değil arkadaşlar. 4. <laughs> Ana! Ne buldun o?
Hayır bunlar dinozor.
Göster arkadaşlara, göster.
Bu dinozor, dinozor. Ada dinozor bulsana. Ada dinozor bul.
Dinozoru bulmadan önce bir şeyler arayayım. Arkadaşlar. Bu ne anlamadım.
Ada bak.
Asıl bu ne hiç anlamadım. Ve bu ne? Arkadaşlar bakın. Şöyle koyayım da arasına. Bakın. Bu böyle bir bacak. Bir de kova buldum. Kova işimize yarayabilir. Alalım. Ama ip yaramaz. Ve bu da yaramaz. Ne buldun?
Bunu buldum.
Ben ne buldum bakın arkadaşlar. Scooter'ın arka freniydi bu ama çık çık kırıldı. Tabii ki de ben bunu çöpe atar mıyım? Atmam. <sighs> Kıyamam. Ana kozalak.
Hayır, bunu cebe atacağım.
Kozalak. Atma onu çöpe. Tamam git at. Arkadaşlar hatta gelin hepsini sizle birlikte atalım şöyle. Şöyle alalım.
Çöpe attım.
Dur ben de çöpe atıp geleyim. Aç kapıyı. Ben şunları çöpe atıp geliyorum.
Hayır.
Arkadaşlar tabii çıkabilirsek. Evet arkadaşlar şunu hemen çöpe atalım. Şöyle attık. Biri düşmüş.
Bu ne? Bu ne?
Şöyle. Arkadaşlar biz de bir tane poşet alalım. Biz de çöplerimizi şuna koyalım. Bir saatlik kamerayı böyle yapıp gitmeyelim. Aa, ata.
Ada bak. Ben ne buldum?
Aa, evet. Bakın arkadaşlar bizim çöpümüz de bu, tamam mı Ata? Ata çöpümüz bu, tamam mı? Ata! Ata bak çöp bu.
Ne?
Bak çöp bu, tamam mı? Bunu at. Çöpleri. Sen bana ver Ata, ben atarım. Çöpü şuraya koymayalım ya. Şuraya atalım.
Ada ben bunu cevaplayayım mı?
Aa, aynen o.
Tabii.
Ne? At. Alalım. İpi boş ver Ata, ipi.
Hayır hayır, bunu buraya koydum. Ben bunu yiyeceğim, tamam mı?
Evet tamam.
Ada ya deme. Ya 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 ya.
Ben de tutamadım.
O değil, o değil.
Pasta buldum. Şöyle meyve sebzelerin yanına koyalım.
Ada yemek meyve bulalım.
Evet meyve bulmamız lazım ama yoklar. Bulamıyoruz. Hep derine inmişler. Neyse arkadaşlar. Bu videoya like'lar gelirse sizler yorumları da yazın neler istiyorsunuz. Onlarla ilgili videolar çekebilirim arkadaşlar. Ata. Bu ayak ne bu ayak? Nereye çıkıyor bu ayak? Ben de geldim şöyle ya.
Tabak. Tabak ata. Vay. İyi. Bu.
Aa.
Ata ay. Vay iyi bana.
Ata dur, dur, dur.
Şuralarda bir sürü şey var.
Bu demek. Butterfly.
Sünger mi? Git ya.
Ada bak.
Arkadaşlar bir tane bardak. Bir tane armut. İki tane armut oldu. Bir tane saat. Bu işimize yaramaz.
Ya, aa, canım biraz attı.
Git. <laughs> Bir tane kaşık.
Sen benim yardım.
Bakın. Çay kaşığı. Oyuncak tabii. İki tane de tabak. Bir mor bir pembe. Küçük biri. Bir tane de şey oyuncak. Bu işimize yaramaz. Bunu atalım. Ata burası çok dağıldı ata.
Ona bileceğiz.
Oyuncak şeyinin yarısı gitti neredeyse. Dur ben şöyle beni taşımadı galiba. O kadar cebelleştim. Bunu buldum. Çöpe at ata bunu. Çöpe at. Bu kadar da cebelleştim. Kürek buldum.
Hey, neden adam? Hey, hey, hey. Biri çıkart.
Çıkarttım ya.
Ay bu konuş.
Burası çok dağıldı ata. Şöyle içine atalım, öyle arayalım.
Ay arkadaşlar ben ne buldum?
Evet, çok da dağıldı burası. Şöyle biraz yanına içine de atalım. Şöyle. Basket.
Evet.
Toplar. Ve bir tane daha top. Ve Galatasaray topumuz. Bitti. Ve garip bir şey.
Ne?
Aa, ata içine mi girdin? Ben de geliyorum. Beni de bekle. Aa, ayağıma bir şey. Aa, demlik, demlik, demliği buldum, demliği buldum. Arkadaşlar demliği buldum. İnanamıyorum.
O da çatı anne gidiyor hadi.
<laughs> Arkadaşlar şöyle. Demliğimiz de hazır. Ata kaşık bul, kaşık.
Arkadaşlar.
Ada camını seviyor mu? Ada camını seviyor mu?
Çöp. Neyi?
Bunu seviyor mu topu?
Evet. Ama
Ama da böyle.
şöyle bir tane bir şey. Bununla Barbie'nin bu. Büyük bir tane Barbie'miz var bununla. Bir tane garip kağıt.
Ada. Bir diyor ama çıktı. Ada bak.
Şu ikisi çöp.
Ada bak.
Arkadaşlar
Baba diyor ki baba bunu böyle yap demişti.
bu en uzun video olabilir. O yüzden bayağı bir uzun sürecek bu video. Dur, içine dalıyorum.
Ne? Ne? Oh. Mama, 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 mama. Au, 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 au.
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir tane oyuncak scooter buldum arkadaşlar. Şöyle bakın. Oynayalım. Bir tane de tabak şeyi buldum. Kapı. Tencere kapı. Bir tane şöyle bir elbise buldum arkadaşlar. Bunu Barbie'me koymak için bakın çok tatlış.
Vay Ada.
Şöyle şunu şuraya koyalım.
Vay Ada.
Başka bir de yumurta buldum.
Ada.
Oyuncak yumurta. Şöyle.
Vay Ada.
Efendim.
Bak ben ne buldum.
Evet. Ben de geliyorum.
Ay, yanıma. Oh.
Çok garip şeyler var. Şöyle.
Vay Ada.
Arkadaşlar oturacağım kadar çok yoruldum. Aa, bir tane büyük bere. Bunu da alalım. Oynarız. Dur. Dur.
Ana.
Hadi geleceğiz.
Arkadaşlar bunun çizgi filmini bilenler var mı? Ben biliyorum, Netflix'te izlemiştik.
He bana ver bunu. Bir tane bir köpek mi?
Ve bir tane daha pasta. Bir sürü pasta dilimi bulduk arkadaşlar. Neredeyse 100 tane pasta dilimi. Salona da götürdük birkaç tane.
Ada ben ne buldum? Bir robot değildi.
Evet.
Bir robot değildi ama bu robot değildi.
Arkadaşlar popit gibi olmuş. Ama tabii ki de popit değil bu.
Vay.
Biz bunlardan çok almıştık.
Ada.
Ama oynuyormuşuz. Böyle güzellerini alacağım. Çirkinler mesela bu kötü olmuş. Bunu çöpe atabiliriz. Şöyle.
Ada bir şey yapmış.
Evet. Acaba içinde bir şey var mı? Dur bakalım. Ha, boşmuş.
Evet, bunlar bu.
Ata bak arkalarında çok şey var. Bak şuralarda mesela.
Bak.
Arkadaşlar bunu biz kapatmıştık. İçinde hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir tane şeffaf, bir tane toptu bu. Ama parçası yok. Git. Bir tane de şöyle bir şey. Yumurtaydı bu ama sadece üstü var, altı yok. Şu kırmızı şeyi merak ettim. Arkadaşlar bu ne? Kalem desek kalem değil. Çok garip. Bir de böyle bir şey buldum. Keşiflemek için buraya koyuyorum birkaç tane bir şey.
Bak.
Bakın özellikle şuna bayıldım.
Aa!
Çok güzel değil mi?
Çıkıştı, içime çıkıştı.
Ne çıkardım? Hı. Ben de geleceğim içine.
Ada.
Ben şöyle otursam daha iyi. Ata ayağına mayağına bir şey batmasın abi. Abi bakabilir miyim buna? Bir bakacağım, bir bakacağım.
Hayır, bu değil.
Aa çok güzel.
Vay, Ada bir robota değdi.
Seni yakaladım. Aa yakaladım.
Ben de yakaladım.
Yakaladım arkadaşlar, çok güzelmiş. Ha.
Hayır. Aa.
Bu yavuz.
Ben şuraya şöyle kat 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 kat.
Hey. İblis. Aa,
Arkadaşlar.
nerede?
Arkadaşlar bu tehlikeli olabilir bakın.
Çıkmıyor.
Ayağımız falan girebilir. Ne o? Çek çek çek.
Aa!
Bu ne?
Ana sen kalem mi buldun?
Hayır kalem değil bu, başka bir şey anlamadım. Şuralardan garip garip şeyler çıkıyor.
Aa, aa.
Aa, arkadaşlar koluma bir şey girdi. Bir de Barbie. Ay hiç güzel değil. Yüzü de bir şey gelmiş. Arkadaşlar bu arada biz kardeşimle birazcık hasta olduğumuzdan sesimiz kötü çıkabilir. Kayakçı Barbie'di. Hemen git bize ne? Aa portakal. Ata nereden buldun?
Buradan buldum.
Arkadaşlar kardeşim portakal bulmuş.
Anne bu da ne?
Bakın içinde portakal. Şey buraya koyalım sonra gidip salonda oynarız.
Tamam.
Yani oturma odası diyor dediğimiz şey salon.
Aa! Vay! Bir tane bir para oldu.
Ata oradan bir sürü şeyler çıkıyor. Orayı ara. Oradan bir sürü meyve var.
Aa! Müzik!
Mısır da bulduk. Ata sen meyve aramaya devam et. Ben bunları koyup geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar siz Atay'la birlikte kalın. Ben hemen geliyorum.
Ada daha yeter Ada. Ada ben sana o odayı topladım. Niye toplamadın Ada? Ne? Nasıl topladın Ada? Oyuncaklar hep oralarda duruyor.
Ata çık oradan çık. Çık bence oradan.
Aa, ada. Ne görmüştüm?
Evet. Hadi çık. Hadi gel gel gel.
Beni diken batıyor.
4,
Geldik.
6, 8, 5, 10, 1, 6, 7, 3, 15, 15 çıktım.
Ata. <laughs> Bir tane bebek oturma masası. Bir tane şey bardak. Bir tane oturak Barbie'ler için. Bakın Barbie Legosu var. Bir tane de taç. Aa, kafamı acıttı. Çok dar. Bakın. Genişlettim benim kafam.
Araba kırdı.
Hadi biz de artık şuraları toplayalım. Veda edelim Ata gel. Yani video uzadı, 26 dakika olmuş video. Hadi gel, veda zamanı. Saçıma bakın ya. Hadi. 1, 2, 3. Görüşürüz.
Görüşürüz.